Cümleten hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi başlıktan da anlayacağınız üzere Brawl Pass alacağız. Şimdi lafı uzatmadan hemen Brawl Pass'i alalım. Bu arada arkadaşlar komik bir şey göstereceğim. Aslında komik de değil ya. Kutu bir başka bir kutudan çıkmıştı arkadaşlar bu Janet ama keşke çıkmasaydı. Videoda alacaktım. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun diyeyim. Şimdi önce hemen hızlı hızlı Brawl Pass'imizi alalım. Şunun sesini de alalım hatta. Tamam. Aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi önce ne yapalım? Şu Janet sende zaten olduğunda alternatif ödülü alacaksın diyor. Ha. Büyük kutuyu veriyor arkadaşlar. Neyse şimdi hemen ilk kostümümüzü almaya başlayalım. Motorcu Carl. Bu Carl'ın galiba ikinci Brawl Pass kostümü arkadaşlar. 7. sezonda da bir neydi ya? Sörfçü Carl kostümü vermişlerdi. Ha aynen. Şöyle hemen SS de alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar Janet'ın rozetlerini toplayıp bir de altınları toplayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, altın ve rozetleri topladık. Bu arada ha bir dakika, altınları toplamayı unutmuşuz arkadaşlar. Hemen toplayıp geliyorum. Tamam arkadaşlar, topladık. Şimdi bu arada arkadaşlar bu sezonda zaten bildiğiniz gibi özel Brawl Pass alanlara iki tane de yeni sprey veriyor artı olarak. Şöyle hemen ilk spreyimizi alalım arkadaşlar. Hatta ikinci spreyi de alalım. Bu arada Brawl Pass'i fulllemeye 5 adım kalmış arkadaşlar. Bunu videoda herhalde yapamam büyük ihtimalle. Ama Janet'ı deneyebilirim. Belki Carl'ın kostümünü de denerim. Şimdi dur. Diğer rozet diyordum pardon arkadaşlar. Spreyi de alalım. Tamam. Şimdi büyük kutuları, önce büyük kutuları açmaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada zaten normalde Bonnie için saklıyordum arkadaşlar Brawl Pass'i ama dayanamadım. Neyse şu Spike'ı çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Ben Janet yerine Spike istemiştim ama neyse, yapacak bir şey yok. Şu güç puanlarını da sonra şeye veririz arkadaşlar. Hatta dur ben rozet paketini de açayım şöyle. Oo, Crow'un kızgın emojisi çıktı arkadaşlar. Colette ile Sprout'unkini ben pek beğenmedim. Ama Crow'unki bayağı güzel.
Neyse. Şimdi hemen büyük kutuları açmaya başlayalım ama ondan önce oranlara bakalım. 1309 herhalde çıkar arkadaşlar. Bakalım yani artık şansa bağlı. 28 yazdı. Ha, evet doğru. Eşya jetonu açık olduğu için artık yazsa bile çıkmıyor. Evet. Şimdi hızlı hızlı açmaya başlayalım arkadaşlar. Güç puanlarını da Janet için saklayacağım arkadaşlar. Şöyle şuradan alternatif ödülü de alalım. Aha! Direkt aksesuar çıktı arkadaşlar. Janet'ı değil de Janet'ın aksesuarını çıkarttık. Videoda Janet'ı alamadık ama olsun, şimdi gösterdik en azından. Sahne arkası aksesuarı. Neyse güzel. İyi aksesuara benziyor herhalde. Bir dakika. Büyük kutular nerede? Heh, tamam, 32'de kalmışız. Evet, şu an açıyoruz kutuları. Pek bir şey çıkmıyor. Jeton katlayıcı güzel. Brawl Pass'i fulllememe yardımcı olur. Aha. Güç puanı verdi arkadaşlar. Bunu hemen kime verelim? Janet'a verelim arkadaşlar. Evet. Devam edelim açmaya arkadaşlar. Açıyoruz. Açıyoruz. Ama hiçbir şey çıkmıyor. Hı. Evet. Bunu da açtık. Yine bir şey çıkmadı. Oran yükseldi mi? Bakayım. Biraz yükselmiş. Tamam, 1359. Son büyük kutumuzu da açalım. Ve yine bir şey çıkmadı arkadaşlar. Yine bakalım oranlara. Tamam, 1359. Şimdi mega kutuları açalım. Bu arada arkadaşlar şu 65. aşamadaki ücretsiz Brawl Pass'te bir tane mega kutu saklıyorum. Evet. Hemen başlayalım. Baya, bir şey çıkması için bana 8 yazması gerekiyor arkadaşlar. Ha, 7 yazdı. Ha, eşya jetonu vermesi 7 yazsa bile eşya jetonu vermediği için büyük ihtimalle ya aksesuar ya yıldız gücü ya karakter çıkar. Bakalım. 6, ha evet 6'da çıkmıyor artık. Şöyle devam edelim arkadaşlar. 7, umarım eşya jetonu çıkmaz. Öf. Supercell bir kere de bir yüzümüzü güldür be. Hiç yüzümüzü güldürmüyorsun. Neyse. Bol bol jeton katlayıcı da çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet, son 2 mega kutumuz. Yine değişen bir şey oldu mu? Hayır. Evet, son mega kutumuz arkadaşlar. Bunu da açmadan önce oranlara bakalım. 1410. Bakalım çıkacak mı arkadaşlar? Çıkmazsa da sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Bakalım. Hadi be. Çıkar sanmıştım arkadaşlar. Neyse. Yeni görevler.
Evet, bir sürü görev var arkadaşlar. Şimdi bunları Brawl Pass'i fulllemeye de şu an <laughs> üşeniyorum. Neyse. Şuradan bir tane görevi değiştirelim arkadaşlar. Hatta şu 24 düşman yok etmek biraz zor geliyor. 8 savaş kazan Penny. Daha güzeli gelebilirdi arkadaşlar. Aa, bir tane daha değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Yine aynısını yapacağım arkadaşlar. Brawl Pass aldığımız için de artık görev değiştirebiliyoruz birkaç defa. Neyse arkadaşlar, uzattık bayağı. Şimdi hemen güç puanlarını da verelim şöyle. Janet'a fullleyelim. Evet. Bir dakika, nerede Janet? Evet, bulamıyoruz. <laughs> Neyse. Evet, kutudan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Ama eninde sonunda zaten o Spike bir gün çıkacak arkadaşlar. Zaten bir tek çıkmayan o kaldı. Evet, 8 seviye yükseltelim direkt. Tamam, mükemmel. Bakalım 9 seviye fullleyebilecek miyiz arkadaşlar? Evet, galiba fulleniyor. Hadi birazcık daha. Dur, 150 150 yok, tamam. Tamam. Şimdi hemen şunu da birazcık ekle. Nerede? Heh, tamam. Evet. Şimdi Janet'ı 9 seviye yapıyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, yıldız gücü kilidini de açtık arkadaşlar. Şimdi bunlardan biri er ya da geç çıkacak bir gün. Neyse. Şu kalan güç puanını da kime versem kararsız kaldım biraz arkadaşlar. Şu an maxlanmaya en yakın Max gibi duruyor. Ben Max'e vereceğim. Evet, Max de maxlandı arkadaşlar. Ya maxlanmadı da 10 seviye olarak. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız 1460 oran oldu bir de. Like atmayı, yani beğeni atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Şaka şaka arkadaşlar, bir dakika. Janet'ı denemeden hemen kapattım. Kapatacağım mı sandınız? Hemen bir deneyelim arkadaşlar bir el.
Tamam. Yani arkadaşlar bazı videolarda da pek neydi yeni aldığım savaşçılar da fazla denemiyordum. Brawl Pass'ten yani. Hafıza fazla olmadığı için telefonda, o yüzden. Neyse. Şöyle hızlı hızlı şey yapalım. Lan nereye sıkıyor bu? O değil de arkadaşlar bu nişan alınca böyle odaklanıyor bir şekilde. Alanı daralıyor ama menzili uzuyor. Bu baya güzel. Şu aksesuarı da bir deneyelim hatta arkadaşlar. Oo, yalnız baya sekiyor ha. Allah! Lan bota öldük arkadaşlar. Oha, bota bak. Bot. Bot tamam kardeşim, en pro sensin. <laughs> Neyse tamam, devam edelim arkadaşlar. Düzgün gösteremedim. Evet. Hızlı hızlı kıralım arkadaşlar. Evet, dibine kadar girdik. Allah! <laughs> Yine delilik ettim arkadaşlar. Olmadı. Lan kaybetme animasyonunu gösterseydim en azından ya. Neyse, bir daha deneyeceğiz arkadaşlar. Evet, video bayağı uzadı. Önceki video da epey uzamıştı arkadaşlar. 18 dakika çektim. 18. Bu sefer ölmeyeceğim arkadaşlar. Gel bakalım, gel. Evet. Güzel aldık arkadaşlar. Şimdi ultiyi deneyelim. Oo, yalnız ultisi bayağı güzel arkadaşlar. Böyle uçuyor, bir de bomba falan atıyor. Bu var ya, metayı bir güzel şey yapar ha, ben söyleyeyim. Metayı full ele geçirir bu. Allah! Yavaş lan. Bir dakika arkadaşlar, <laughs> canımızı fullleyelim. Hoppa. Yat aşağı, gel bakayım buraya. Hadi. Yat bakalım aşağı. Lan. Hadi be. Allah, 7 can. 7 can. Yüküm 7, canım da 7. <laughs> Neyse arkadaşlar, kır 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 yükü kır. Evet. Nişan aldık. Ateş. Haydi öl artık da ya. Hah, yat aşağı. Evet arkadaşlar, sonunda deneyebildik Janet'ı.
Evet, kazanma animasyonu da bu şekilde. Neyse. Yalnız epey jeton katlayıcımız da oldu arkadaşlar. Şimdi Brawl Pass'i de fullleyebiliriz. Hatta kostümü de deneyelim arkadaşlar. Şu Carl'ın kostümünü. Evet, motorcu Carl. Yani animasyonlar falan güzel. Beğendim açıkçası. Bunu da burada deneyelim arkadaşlar. Şimdi boşuna da kupa düşmek istemiyorum. Neyse, aslında denerdim ama burada denemek istedim. Oo, bu riskli işte. Allah, kaç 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 kaç. Şöyle arkadaşlar böyle ne atıyor artık, tornavida mıdır nedir? Bir şey atıyor ama her neyse, karşıya geçelim şöyle arkadaşlar. Böyle bir şey atıyor. Edgar kardeşim, bir dakika şey yapacağım senden. Heh, tamam. Evet. Oo bak Edgar, ayıp ettin kardeşim. Kardeşim cidden ayıp ettin. <laughs> Aha, köşeye sıkıştık. Lan bu Leon ne yaptı? Ulan hiç de aksesuarım da kalmadı arkadaşlar. Şu an boş boş geziniyorum. Buradan çıkmamın imkanı yok. Bu arada ultisini de gördük arkadaşlar. Aha tamam. Hadi öldür kardeşim beni. Heh, tamam. Aslında gaz bulutuna da gidip ölebilirdim ama neyse, kostümü de denedik arkadaşlar. Baya güzel kostümmüş. Evet. Neyse arkadaşlar, evet bu sefer gerçekten bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız zaten dediğim gibi kanala beğeni atmanız yeterli. Abone olmanız, yorum atmanız, bunlar yeterli. Hatta bildirimleri de açmanız yeterli. Ve evet, çok şey istedim arkadaşlar, evet doğru. Kabul ediyorum. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. <laughs> Neyse, gene aynı şeyi diyoruz. Neyse arkadaşlar, tekrar yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.